İyi mi?
On numara abi.
Yoksa daha değişik giyinebilirim böyle. Şeyde giyinebilirim. Bak şunun gibi giyinebilirim yani. Şöyle. Tam kovboy yani.
Var mı abi o?
Var. on beş dakika beklemen lazım.
Burada mı?
Burada he. Bir giyineyim vallahi tanıyamazsın. Tam dersin, tam dersin ki şey neydi?
İyi abi.
Charles Bronson. Yani profesyonel adam.
Şey mi?
Bekle.
Gogo kıyafet mi?
Kovboy kıyafetim var abi.
Abi vallahi çok iyi olur.
Be bir sigara, bir çay için ben geliyorum o zaman.
Çaplığa da böyle.
Benim adım Ali Çömez. Ee, Yozgatlıyım ben. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beşliyim ben. Ee, ben e, çocukluğum hep Ankara'da geçti. Çocukluğum hep Ankara'da geçti. Ankara'da e, babam fırıncıydı. E, ben de e, ilkokul beşte e, motosiklet tamirciliğine başladım orada. Ostim'de. Ostim'de Ünal Atasavun tarafından e, orada çalıştım. Yani küçüklüğümde. Ondan sonra e, küçüklüğümde işte babam elemansız kalıyordu, fırın çalıştırıyordu. Elemansız kaldığından dolayı motosiklet e, tamir sanatımı bıraktım. Babamdan, e, fırıncılıktan dolayı babamın yanına geçtim. Babamın yanına geçtikten sonra fırıncılık oradan devam etmeye başladı. Ondan sonra devam etmeye başlarken de e, fırıncılıktan hızlandık. Fırında devam ettikten sonra devamlı babamın işleriyle yoğunudum. Fırıncılar hızlanmaya başladı. Ankara'da oturuyorduk. Babam bu Yozgat'tan bir tane fırın aldı. Fırın alınca, e, fırın aldıktan sonra e, Yozgat'a gelmek zorunda kaldım. Askerliğim geldi o ara. Askerliğim gelince de e, babam Yozgat'a dükkan açtı. Çömezler pide fırını diye. Ondan sonra fırıncılık oradan hızlanmaya başladı. Tabii ben bir arada boş kalmıyordum. Boş günlerimde motosiklet tamiri yapıyordum yani. Kendimi yarışlara hazırlıyordum yani. Lisanslı yarışçıydım ben. Ondan sonra Ostim'de yetiştiğim için her şeyi biliyordum ya ama yapamıyordum yani babamın e, fırıncılıktan dolayı boş vakitlerimi yetiştiremiyordum yani. Ondan sonra e, işte sanattan dolayı hızlanmaya başladık yani. E, bir çıtır fırını çalıştırırken bayilerimiz vardı. Ulus'ta, Sıhhiye'de, Kızılay'da bayilerimiz olduğundan dolayı sabah beşte motosikletle dağıtıma giderdik. Belli bir zaman sonra fırıncılığı bıraktık. Yani arada yapıyoruz. Boş kaldığımızda işte artık motosiklet tamiriyle e, atımdan ilgileniyorum yani.
Eskiden e, motor hobisi, babam biraz hobiciydi. Böyle motoru çok severdi. Babamdan e, geldi bana motorculuk yani. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Yozgat'a geldiğimizde benim motorlarım vardı. Ben hep büyük yarış motoru kullandım. Yarış motorları kullanınca da yarış heveslerim vardı. Yani hayallerim büyüktü yani. Türk bayrağını dalgalandırmak için yarışlara girmem lazım. Yani ödül almam lazım. Ödülü de yurt dışında Türk bayrağını dalgalandırmak istedim yani. İstediğim konu da şuydu. E, motodrak yarışlarında e, Veysel Gencer ve Ali Çömez adına e, Konya Motosiklet Kulübü, ondan sonra Mersin Motosiklet Kulübü olarak lisanslı olarak yarıştım. Dördüncü oldum iki bin on altıda. Türkiye dördüncüsü oldum. Türkiye üçüncüsü oldum. Orada motodrak yarışlarında e, boy gösterdim yani. Bu sporda devam ediyorum. Devamlı da yarışlara giriyorum. Motocross ve motodrak yarışlarına devam ediyorum. Motorla alakalı şu anda Yozgat'ta tamir yapıyorum. Hafta sonları da e, boş kaldığım vakitlerde de spor yapıyorum. E, motocross yarışlarına gidiyorum. Ya da motocross antrenmanları yapıyorum. Enduro yapıyorum yani. Doğa gezisi yapıyorum. Antrenman yapıyorum. Antrenmanlar da vücut için, sağlık için, bizim için yani hem Yozgat için yani hem de görsellik bakımından güzel bir hobi olarak devam ettiriyoruz. Pazar günleri de kovboy filmleri oynardı. Yani ben hiç kaçırmazdım. Ee, eskiden e, pazar sineması olurdu. Pazar sinemasında kovboy filmler ve ünlü aktörler oynardı. Ee, onları takip ede ede sevdam oradan başladı yani at sevdası. Tabii e, yaşımız ilerlediği sürece işte fırıncılık, motosiklet tamiri, e, sanatımız hızlandığı sürece işte at zaman gelince de atımı belli bir yaştan sonra aldım yani. Hayallerimi gerçekleştirdim yani. Bir de dede diye bir abimiz vardı. Onun atı vardı. Ben o atı çok severdim. Hatta dedeye ben e, yemeğimden para verirdim. Onu eğer meğer takar e, Ankara'da gezerdim.
Gezdikten sonra ben kovboy filmlerini çok sevdiğim için orada hayallerim vardı. Yani keşke iyi bir atım olsun, iyi bir kovboy olayım, iyi bir gezeyim ya da doğayı gezeyim diye hayallerim vardı. Hayallerim vardı derken kovboy filmlerini seyrederken Charles Bronson, Lee Van Cleef, Terence Hill, John Wayne, Clint Eastwood böyle profesyonel insanları seyrederdim yani. İyi aktörler vardı. Onları takip ederdim yani devamlı. Keşke benim de atım olsun. Böyle hayallerimden böyle ben de gezeyim, böyle güzel şeyler yapayım diye hayal ederdim. En sonunda yaşım ilerledi. Yaşım ilerleyince de durumu biraz düzelttim. Durumu düzelttim, yerimi de ayarladım. Yerimi de ayarladıktan sonra e, Erzincan'dan atımı aldım. Atımı aldıktan sonra e, Yozgat'a getirdim. Yozgat'a getirdikten sonra atım çok güzeldi. Böyle yakışıklı bir attı. E, ağır ağır e, kovboyluk, yani böyle eski filmlerin profesyonel insanlara özendiğim için kovboyluğa özenerek atımla piyasaya, çarşıya, her tarafa gitmeye başladım. Bu da Yozgat için çok görsellik bir şey oldu. Yozgat da gerçekten beğendi. Yani bizi de gerçekten destekledi bu durumdan dolayı. Çok teşekkür ederim Yozgat'a. Yani seviyorum atı. E, atının da her pazar, cumartesi pazar Çamlığa çıkıyorum, geziyorum. E, çocukları, e, binmek isteyenleri, fotoğraf çekilmek isteyenleri, gelin damatla insanların fotoğraf çekmesini e, yani çok seviyorum. At sevgisini onlara da veriyorum. E, sevdiğim bir hobi. Ha, devamlı bunu yapıyorum yani.
Tamam abi, bir daha çekebilir miyim şöyle? Abi bu da istiyor.
Abi şunu da
Tamam gel.
Evet çocuğa.
Hadi. Hop. Atla. Çık lan çık. Ver şunu. Benim o tolteres. Hop. Aldı lan ayağını.
Yusuf buraya bak. Yusuf bak.
Hadi çekin. Ücret verirlerse alıyorum. Niye? Atın masrafı ağır. Yem alıyorum. Eğer, eğerini değiştiriyorum. Atın bakımları var. E, nalı, işte toynakları, bir sürü şeyli eksikleri var. Atın ilacı neyi var, innesi var. Onları temin ediyorum. Durumda biraz zayıf olduğu için ücret bazı yerlerden alıyoruz yani. bin dokuz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz seksenlerden filmlerini çok profesyonelce, yani çok da seviyorum ya o filmleri. Mesela Apache filmleri var, ondan sonra Cowboy filmleri var. Ondan sonra çok takdir ettiğim e, ünlü profesyonel insanlar var, yani aktörler var. Onları da takip ediyorum. Ondan dolayı seviyorum bu hayatı yani. Böyle seviyorum yani kaliteyi. Sinemaya karşı çok hevesim var. Aslında iyi bir kovboy filminde oynamak isterdim yani. Hayallerim var yani.
Yani ilk hedefi o anda yani gözünü kıpırdatmadan hedefe vuran insandır yani. İlk, ilk hareket eden adam ölür yani. Gözünü kirpittiği an ölür. Yani bu konuda profesyonel insanlar var yani. Yani e, bir hedefe ateş ederken iki kişi bir anda öldürebiliyor yani. Kovboyların çoğu malcılık ve malcılık, e, deri satma, yabani hayvanları avlamakla geçiniyorlar. Niye de? Onların devamlı yaşam e, şeyleri böyle. E, çoğu kovboylarda hırsızlık yapıyorlar. E, tren soyuyorlar, banka soyuyorlar <laughs> ya da e, mal şey inek çalıyorlar. Yani mal çalıyorlar yani. Mal çaldıklarından dolayı yani onların tabii <clears throat> Amerika çok büyük bir memleket olduğundan dolayı e, iller arasında götürüp götürüp yabancılara satıyorlar. Tabii eskiden şey yoktu yani, şimdiki devrimizde senet var, evrak var, yani şey var ama yabancı insanlarda söz var. Yani Amerika'nın filmlerinin çoğunda ağzından çıkan bir söz senettir. Yani şimdiki şeyimiz de öyle yani. Neslimiz de öyle. Ağzımızdan çıkan bir senettir yani. Şu mal senin dediğin an senin demektir yani. Olay bitmiştir o konuda yani. Babam bizi çok güzel yetiştirdi. Yani hiç kötü şeylere yetiştirmedi. Yani çok güzel şeyler öğretti bize. Biz mesela simit, poğaça, yağlı, pide ve lahmacun ustasıyız. Yani dört beş tane sanatı babam bir tanesini hepsini bize yükledi. Niye de? Bu kolunuza bilezik olsun diye. Gerçekten babam bize kolumuza bir tane bilezik verdi yani. Çok güzel verdi. Yani hiç boş günümüz yok mesela. Şu günlerde de. Niye? Dışarıda işte deprem oluyor, savaşlar oluyor. Fırıncı eksik. Yani gerçekten eksik. Yani güzel bir sanatımız var. Ama işte değerlendiremiyoruz, yapamıyoruz. Yani elemansız kalıyoruz. Yani ondan dolayı yani devam etmek istemiyoruz yani. Elemansız kalınca da. İhtiyaçları olanlara gidip çalışıyorum, yardım ediyorum ama çok şeyli bakmıyorum, umutlu bakmıyorum yani. Çünkü e, artık yorulduk yani, artık yaşlanıyoruz. Gerek yok artık yani fırıncılığa. Şimdi e, devamlı amacım şey, yani çocukları güzel yerlere getirmek.
Niye güzel yerlere getirmek? Yani e, motosiklet artık bir tutku, yani artık bir hastalık. Yani yeni gençler artık elektrikli motordan başlıyor, bisikletten, elektrikli motordan, e, skuterdan, ondan sonra motocross'tan, motor renzikten, yarış motordan, çopurlardan başlıyorlar artık insanlar. Tabii yollar tehlikeli. Bazı yerlerde hani kuralsız antrenman yapıyorlar. Tabii kazalara sebebiyet veriyorlar ama şu anda yani gerçekten güzel bir yerlerimiz olsa da çocuklara örnek olacak şeyler yapsak, antrenman sahasımız olsa, yani bu konularda çok mücadele vermek isterim yani. Sponsor şu an bulamıyoruz abi de denk gelirse arada sırada bazı e, arkadaşlar yardım ediyor yani sağ olsunlar. İşte benzinlikçiler benzin veriyorlar. Bazı firmalar tişört veriyor. Yani bazı lastik firmalar da lastik veriyor. Öyle sponsorlarımız oluyor yani. Teşekkür ederim yani bu konuda. Ama şu an sponsorlara gerçekten ihtiyacımız var yani. Hayallerini bırakmayacaksın. Ben hep hayallerimin peşinde koştum. Hiçbir zaman hayalimi bırakmadım yani. Bak ne diyorum gene diyorum. Bak çocukluğumda yani ilkokul beşe gidiyordum. At hayalim vardı. elli yaşında yani kırk sekiz yani kırk dört kırk beş yaşında at hayallerini gerçekleştirdim yani. Düşün yani aradan kaç sene geçiyor yani. Yani motor geldi, fırın geldi, bazı yerlerde çalıştık, bazı yerlerde çalışamadık. Ama sonuçta hayal. İnsan hayalleriyle yaşar. Onun için insan hayallerini bırakmayacak. Ya da hayallerini yapacak. Benim kuralım bu yani. Benim hayallerim e, yarışlarda birinci olmak. İşte boş kaldığım günlerde spor yapmak. Boş kaldığım günlerde de hobi amaçlı atıma binmek. Hayallerim bu yani.